Selamlar. Şimdi Fixi uygulaması ile ilgili WhatsApp üzerinden sorular geliyor. Bununla ilgili hem sosyal medya hesaplarımızı hem uygulama içinde bir sürü video çekiyoruz ama ben hızlıca nedir, ne işe yarar size bir göstereyim. Şimdi uygulamamızın adı Fixi. Hem Android'de hem iPhone'da marketten resmi olarak indirebiliyorsunuz. İndirip kayıt olduğunuzda uygulamamıza erişebiliyorsunuz. Burada bazı araçları ilk ay demo olarak veriyoruz ama kombi ve klimadaki arıza çözümü araçlarımızı sadece yetkili kullanıcılara veriyoruz. Buradan yetki almanız gerekecek. Uygulamamızın içinde ne var derseniz biz sadece kombi arıza kodu uygulaması değiliz. Şimdi uygulamanın içerisinde arıza kodları var ama bunun yanında servis bültenleri var, anakart çözümleri var. Ee, farklı farklı içerikleri sürekli güncelliyoruz ve yeniliyoruz. Ayrıca arıza kodlarında da şimdi piyasada çok fazla arıza kodu uygulaması var. Ben girerek de size bir tanesini göstereyim. Bir tane Baymak'a girelim mesela. Şimdi Google'a baktığınızda da arıza koduna ulaşabilirsiniz. Ee, ya da böyle basit arıza kodu uygulamaları da görüyoruz, denk geliyor ama hepsinin bilgisi aynı. Hepsi aynı yerden çekilmiş. Birçoğunda bilgiler yanlış. Biz tüm verileri servis bülteninden ekliyoruz. Yani burada bir E bir arıza kodu varsa bunun güvenlik parametreleri sağlanmamış açıklamasını servis bülteninden alıyoruz. Bunun nasıl çözümleneceğini ise manuel giriyoruz. Yani uygulamamızda binlerce arıza kodu var ama bunların tamamı tek tek ilk defa bizim tarafımızdan girildi ve içinde kesinlikle yanlış bilgi olmamasına özen gösteriyoruz ve hiçbir yerden de kopyalanmış değil. Kendi emeğimizdir. Bunun yanında kombinin dışında klima ile alakalı da içeriklerimiz var. Burada hızlı erişim aracımız var, çok daha kolay ulaşın diye. Yedek parça merkezimiz var. Yedek parça merkezinde burada binden fazla parçayı içeride yer veriyoruz. Bu parçanın hem e, listedeki değişim fiyatını veriyoruz. Piyasada bu parça servise gidildiğinde kaç liraya değiştirilir? Ama aynı zamanda bu parçaya girdiğinizde yedek parçacıda ne kadar olduğunu görmeniz için ayrıca bir alan da yapıyoruz. Bunun dışında usta bul alanımız var. Türkiye genelinde ustaları bir ihtiyacınız varsa bulabilmeniz için usta ustayı bulsun diye yaptık bunu. Başka bir şehirde birine ihtiyacınız olduğunda kolayca bulabiliyorsunuz. Uygulamamızın içerisinde firma araçları var. Bu aracı demoda bir ay boyunca bedava da kullanabiliyorsunuz. Teknik servis formu oluşturabiliyorsunuz. Bu teknik servis formunu müşteriye WhatsApp'tan atabiliyorsunuz. Garanti belgesi oluşturabiliyorsunuz bir parça değiştirdiyseniz. Bunu da yine e, müşteriye WhatsApp'tan iletebiliyorsunuz. Müşterinizi kaydedeceğiniz müşteri rehberi alanımız var. Servis kayıtlarını yine servis kaydı oluşturduğunuzda düşen bir alanımız var. Takip edebiliyorsunuz. E, kombiye gittiniz, bakım yaptınız. Kombi bakım takip sistemi işlediğinizde on iki ay sonra, altı ay sonra ne zaman diyorsanız o müşteriyi size hatırlatıyor. Planlamanızı dijital olarak yapabiliyorsunuz. Elinizin altında oluyor. Yine kurduğunuz garanti kayıtlarını da buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca muhasebe sistemimiz var. Gelirinizi giderinizi işleyebiliyorsunuz. Uygulamanın içerisinde işte bir eve kombi takacaksanız ne kadar